Bir an için hayal edin, gözyaşlarınız yanaklarınızdan süzüldükçe damlalar bir anda parıldayan kristallere dönüşüyor. Her bir kristal içindeki duygusal yarayı iyileştirme gücüne sahip. Peki böyle bir dünyada hayat nasıl olurdu? İnsanlar üzgün hissettiklerinde gözyaşlarını saklamaya çalışmak yerine onları bir armağan gibi paylaşırdı. Dostlar bir araya gelip kristallerini değiş tokuş eder, acılarını ve sevinçlerini birlikte iyileştirirdi. Belki de toplumda duyguları bastırmak yerine açıkça yaşamak cesaretin bir simgesi haline gelirdi. Zamanla kristal gözyaşları kişisel bir günlük gibi anlam kazanır, her biri yaşanan zorluğun ve ardından gelen iyileşmenin bir hatırası olurdu. İnsanlar başkalarının kristallerini görünce onları yargılamak yerine empatiyle yaklaşırdı. Bu sayede acı çekmekten korkmak yerine duygularımızı kabul etmek ve paylaşmak daha kolay hale gelirdi. Belki de bu kristaller insanlara kendilerini daha iyi tanıma ve duygusal sınırlarını keşfetme fırsatı sunardı. Sizce gözyaşlarımız kristal olsa dünya nasıl bir yer olurdu?